Doğum yapmak, anne olmak şüphesiz en kutsal hislerden biri ama acısı da yadsınamaz. Yeni araştırmaysa kız bebek ve erkek bebek doğurmanın acısı birbirinden farklı diyor. Peki acaba hangisinin doğumunda kadınlar daha fazla acı çekiyor ve tabii arada neden böyle bir fark var? Buyurun detaylar.
Doğum yapmak dünyadaki en büyük acılardan biri derler. Yeni araştırmaysa kız bebek ve erkek doğurmak arasında fark var diyor. Şaşırtıcı ama gerçek. Buna göre erkek bebek doğurmak annenin doğum sırasında daha fazla acı çekmesine neden oluyor. Araştırma İspanya'daki en büyük üniversitelerden Granada tarafından yapılmış. Bugüne kadar bu konuda yapılmış ilk çalışma. Bunun için elli altı hamile kadın incelenmiş. yirmi yedisi erkek, yirmi dokuzu kız çocuğuna hamileymiş. Doktorlar doğumun ardından anneleri muayene edip vücutta nasıl hasarın oluştuğuna bakmış. Sonuçlar arasında büyük fark olduğu ortaya çıkmış. Buna göre kız bebek doğuran annelerin vücutlarındaki biyomoleküllerde daha az hasar olduğu belirlenmiş. Erkek bebeğin doğumunun vücutta daha fazla hasar bıraktığı, bu yüzden de daha fazla acı yaşattığı sonucuna varılmış. Peki neden? Bunun için de detaylı inceleme yapmış bilim insanları. Kesin bir sonuca varmak kolay değil elbet. Ancak tahminler yapılabiliyor. Açıklama biraz fazla tıbbi ancak tahmin şu. Kadınların stresle daha iyi baş edebilen bir yapısı var. Bunun için yetişkin olmaya gerek yok. Kız bebeklerde bulunan enzimatik sistem doğumda dahi erkeklerden daha gelişmiş. Üstelik kadınlarda koruyucu bir antioksidan da var. Bu da doğum sırasında hücre duvarlarına verilen oksidatif zararı azaltıyor. Kısaca erkek bebek doğurmak daha fazla yanmaya neden olan kimyasallar salgılanmasına yol açıyor. Bu da daha fazla hücreye zarar veriyor. Erkek ve kız bebek doğurmanın farkları konusunda yapılan tek araştırma bu da değil. Korkutmak gibi olmasın ama çoğu erkek bebeklere hamileliğin zorluğu üzerine. Mesela erkek bebekler çoğu zaman kızlardan daha erken doğuyor. Erkeklerin yirmi ila yirmi dördüncü haftada dünyaya gelme riski kız bebeklere göre yüzde yirmi yedi daha fazla. Zaman ilerledikçe oran düşse de son ana kadar arada fark bulunuyor. Bunun yanı sıra erkek bebeğe hamile kadınlarda gebelik şekeri ve yüksek tansiyon sorunu yaşama riskleri de daha fazla.